Özellikle Bursa bölgesinde yani çok kaliteli şeftali yetişmekte bizim Bursa'da. Sadece bizim değil yani herkes çok güzel kaliteli şeftali yetiştiriyor. İşten anlıyorlar. Bakımları ona göre, havamız müsait.
Meşhur Bursa şeftalisi yüz bin rekolteyle üreticisinin yüzünü güldürdü. Güney Marmara'daki Bursa bölgenin en önemli tarım üslerinden biri. yüz yirmi çeşidi bulunan şeftali ise bölgenin en önemli geçim kaynaklarından.
Lezzetiyle, aromasıyla Türkiye'nin en sevilen, en beğenilen meyvelerinden biri olan Bursa şeftalisinin hasat maratonu başladı. Üreticiler sabah erkenden traktörleriyle birlikte bahçelerine geliyor ve hasatın heyecanı başlıyor.
Yani babamlardan bayrağı aldık, biz taşıyoruz. Ve burası da bugün bir şeftali bahçesi. Bugün burayı topluyoruz. Mayıs yirmi beşten beri şeftali toplamaktayız. E, bugünler, bu, bu cinsler bugün e, son günü. Bunları bugün dalından toplayıp bitiriyoruz.
Bursa şeftalisi lezzeti ve aromasının yanı sıra kalitesi ve uzun raf ömrüyle de ön plana çıkıyor.
Tadı. Mesela şu an topladığımız şeftali ismi Gülaven. Yarma şeftali diyorlar ona. Ve yemesi de güzel, tatlı.
Üç kız Üç kızın biri benim olası, üç kızın biri benim
Bursa şeftalisi üretilirken önemli süreçlerden geçiyor. Ağaçların bakımı yapılıyor, ilaçlanmaları yapılıyor, gübrelemeleri yapılıyor ve teklemeleri yapılıyor. En nihayetinde ortaya lezzetine doyum olmayan Bursa şeftalisi çıkıyor.
Bu yıl Bursa Ovası'nda şeftali yüksek rekolte verdi.
Bizim burada yani babamlar üç kardeş, ortalama iki yüz iki yüz elli dönüm bir arazide şeftali çalışıyoruz. Ee, üçümüzün de işleri ayrı, birbirimize yardıma gidiyoruz. Yani birbirimizin işlerini görüyoruz. Beraber şeftali topluyoruz. Onlar biterse bize yardıma geliyor. Bizim biterse onlara yardıma geliyor. Pazarlarımız da aşağı yukarı ortak. Ee, köy genelinde de beş yüz altı yüz dönümlük bir şeftali söz konusu. Yani güzel bir üretim var. Bu sene tonajlar da çok güzel ama e, malum piyasa, iç piyasa, dış piyasa biraz sıkıntılı bu sene. Mesela dibine düşenler geçen sene yedi sekiz liraydı. Bu sene üç lira dört lira bandına kadar geriledi.
İnegöl'de on dönümlük bahçesi bulunan bir üretici de elli ton rekolte bekliyor.
Avrupa Birliği'nin coğrafi işaret listesinde olan Bursa şeftalisi başta Avrupa olmak üzere birçok ülkeye ihraç ediliyor.
Bahçede toplanan ürünler ilk önce buraya getiriliyor ve burada biraz bekletiliyor. Hemen Beytullah Bey'e de sormak istiyorum efendim, ne kadar bekletiyor burada ilk önce?
Burada yaklaşık üç beş saat bekletiyoruz. Ön soğutma burası. Ondan sonra diğer odaya.
Bu kadar burada bekletilmesinin nedeni ne?
Ee, şimdi içeri alırsak motorlar soğutamaz bunlar. Sıcak geliyor. Şeftali kabuğu olmadığı için, içine sıcaklığı aldığı için zor soğuyor yani. Elma gibi değil. O yüzden burada ön soğutmasını yapıp içeriki odamıza alıyoruz malı.
Diğer tarafa da bakalım. Burası da asıl depo. Burası işte görmüş olduğunuz gibi ürünlerin hepsi buraya getiriliyor.
Burası buradan daha soğuk.
Tabii burası diğer kısımdan daha soğuk. Burada ne kadar bekletiliyor peki?
Burada yaklaşık en fazla bir ay bekler. Buzhane randımanlı olursa şeftalinin ömrü buzhanede bir aydır yani. Bir aydan sonra suyunu çekmeye başlar. Bir aya kadar güzel durur.
Buradan nereye gidiyor peki?
Buradan pazara gidiyor işte. Gerek ihracata gerek pazarlara, hallere gönderiyoruz buradan malını.